Yarısı kevgirde kalıyor, yapışıyor.
E sen geçen yaptığında yine çekirdekli yaptın.
Tabii yapamıyorum artık.
E niye şimdi anlatıyorsun?
Nalan dedi, bir sor Aydın'a, yaparsa yaptı dedi.
Ben hayatımda kevgir görmedim ki.
Yaptım bir kere, biraz yardım etmiştim bana evvelki. Geçen sene bulamadım. Bu sene buldum. Evvelki sene.
Ben hiç bilmiyorum.
Tabii unuttum gitti.
Ha, kevgir elek gibi bir şey mi?
Sert şeyden, demirden yani, plastik değil.
E o zaman onu
Böyle sürteceğim. Onun eti çıkacak, çekirdeği kevgirde kalacak.
niye? Ay canım.
Yok yok. Nalan diyor zaten.
Ağzından çekip kim yiyecek sana gelip İngilizler kahvaltıya mı gelecek?
İngiliz görmüş böyle reçel acaba. <laughs> Mesela
<laughs> Ha, Gülseren teyze.
çok iyi.
Sen çok severdin.
Çok sever. O da beni çok sever. Hep gelirdi. O da beyaz.
O sana gel, sen de ona giderdin.
Ben de ona giderdim. Uğur gelirdi. O biz giderdik gece.
Anne, Ahmet abi meşhur futbolcu muydu?
Tabii Fenerbahçe'nin en meşhuruydu. Tabii babanın arkadaşı.
Aha.
Galatasaraylı şey. Neydi arkadaşın babası ve bir de meşhur futbolcu.
Na, şey.
Naci Şensoy, Fenerbahçe.
Ha. O da mı Fenerbahçe?
Tabii en meşhur da onlar.
Ahmet abi de mi Fenerbahçeliydi?
Tabii. <coughs>
Aa, bak bak bak.
Ah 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 susamış. Gel.
Susadın da orada su var kızım.
İnemedi hayvan.
İne bir inerdi.
Gel, gel, gel.